Geçen hafta e, biraz Suriyeliler meselesinden bahsettik. Çok kısa bir e, şey söylemem lazım. Haberlerde gördüğüm için Kocaeli'de yanlış hatırlamıyorsam dokuz yaşında bir Suriyeli çocuk. dokuz yaşında. Okulda öğretmenleri ve arkadaşları tarafından dışlandığı için kendini mezarlığın kapısına asmış. dokuz yaşında bir çocuk. Suriyelileri bu memlekette istemeyenler kınanızı yakın. Sevinin, bir Suriyeli eksildi. Tamam mı? Ben de bunu buradan söylüyorum. Yani sevinin. Kınanızı yakın. Bir tane Suriyeli daha eksildi. dokuz yaşında çocuk ya. Nasıldır ya bu iş? Nasıl yani? Biz ne yapacağız ya? Bizim yatacak yerimiz var mı? He? Ehl-i sünnet kan ağlıyor. Biz keyfimizden geçilmiyor abicim. Allah bize akıl fikir versin.
Amin.